Cümleten hayırlı geceler arkadaşlar. Buradan herkese selam yolluyorum. Sesimin ulaştığı herkese. Umarım bugünkü videomuzu beğenirsiniz. Bugünkü konumuz ünvanlar. Abi işte A U K ünvanda ne kullanıyorsun? Keskinde ne kullanıyorsun? Hemen onlara cevap verelim. Kardeşlerim, ünvan, ünvanlar çok önemli biliyorsunuz Point Blank'te. Ee, pin başı olduğunuz zaman en sondaki ünvanları açıyorsunuz. Sinsi istilacı, yıkıcı, üstün nişancı, suikastçı ve vahşi yaratık. Bunlar mükemmel, mükemmel ünvanlar. Mükemmel nedir ya? Dilim dolandı. Neyse. Hemen A U K ünvanında ne kullanıyorum? Özel birlik mensubu, vahşi yaratık ve sinsi suikastçı. Sinsi istilacı diyecektim az kalsın. Seri atış hızı. Ay, asla kullanmam. Neyse. Ee, özel birliği hepimiz biliyoruz. Bunu herkes kullanıyor. Yani pek pek bahsetmeyeyim ama çok önemli bir ünvan. Neyse, vahşi yaratık. Vahşi yaratık niye kullanıyorsun abi? Çünkü silah tepme kontrol artı dört özellik veriyor. A U K, A U K'da seri atışta hedef doğruluğu daha fazla oluyor. O yüzden kullanıyorum. Suikastçı e, bir, birçok oyuncu kullanmaz fakat ben kullanıyorum. Uzun menzil hasarı artırıyor. Biliyorsunuz A U K, normal A U K'lar yirmi altı hasarlı. Kobra da dahil. Artı dört buradan geliyor otuz. Ben uzaktan çatışmayı seven birisiyim. Yani dibindeymiş gibi hasar veriyor. Uzaktan sıktığınız, isabet ettirdiğiniz mermiler. O yüzden suikastçı kullanıyorum. Neyse. Hemen ikinci olarak keskin ünvanı. Keskinde ne kullanıyorsun abi? Keskinde arkadaşlarım hiç çıkartmıyorum zaten özel birlik mensubunu. Onu söylemiştik az önce. Ee, vahşi yaratık yerine hareket hızı kullanıyorum. Seri bir oyuncu için gerekli bir ünvan. Abi hareket hızı ne işe yarayacak ki ya falan filan. Mesela biliyorsunuz keskin maçında trolleyen insanlar oluyor bazen. Bıçakla kovalıyorlar sizi. İşte e, kaçarsınız, silah çekersiniz, sıkarsınız, kaçarsınız. üç bir yaparsınız, sıkarsınız. Yani ben, ben bana çok yardımcı oluyor bu ünvan. O yüzden kullanıyorum. Bir de suikastçı. Uzun menzil hasar artı dört. Yani artık yüz yirmi altı canlara nadiren tek atamaz oluyorsunuz bu ünvanı taktığınız zaman. Nadiren derken yani eline, ayaklarına, işte o, o, o şekil yerlere isabet ettiği zaman mermiler tek atamıyorsunuz. Yani nadiren. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kullandığım ünvanları size gösterdim.
Ee, A U G'da gösterdiğim ünvanları kullanırken A U G'la tek tek sıkarsanız daha iyi sonuçlar alırsınız diyeceğim ve videoyu son.